Arthur Andersen diye çok büyük bir şirket vardı. Bu Arthur Andersen denetleme yapıyordu ve senin şirketini denetliyor, borsaya açık olduğun için ve bir rapor hazırlıyor, bu şirket böyledir diye ve borsadan senin kağıtlarını alanlar Arthur Andersen rapor verdiği için güveniyorlardı. Normal bir audit 10 bin dolar alıyorsa Arthur Andersen 100 bin dolar alıyordu. Çünkü %100 nettir yani. Arthur Andersen'ın verdiği rapor çok doğru bir rapor. Güven üzerine kurulmuş vaziyette. Ama Arthur Andersen Enron gibi bir şirkette denetlerken para alıyor, rüşvet yiyorlar. Diyor ki buna bu ay böyle bak, ben gelecek ay bunu düzelteceğim diyor Enron'un yöneticileri. Bunlar da peki diyorlar. Paraları cukka indiriyorlar ve doğru bir rapor veriyorlar. Ama Enron gelecek ay da düzeltemiyor. Bu sefer daha fazla para veriyorlar Arthur Andersen'a. Kesin düzelteceğiz, sen merak etme ama şu parayı da sen al, öbür kuartıra düzeltiyoruz. Bunlar gene yalan rapor veriyorlar. Ve Enron'un batmasının nedeni de Arthur Andersen'ın vermiş olduğu rapordur. Ama bunlar üstü kapanınca böyle sorun çözülüyor, böyle hallediyoruz bu işi. Daha sonra skandal patlayınca Enron battı gitti. Peki Arthur Andersen kapandı. O gün bitti. Koskoca 100 yıllık şirket, dev, bitti gitti. Kendi içinde bulunan değerler onu Arthur Andersen yapıyordu. Ona karşı olan güven ona 100 bin dolar ödettiriyorken şu an o güveni kaybedince gitti. O yüzden değerlerinizden bir çatırdama olursa çok büyük zararları var. Bir kereden çok şey olur hocam. Öyle bir an gelir ki değerleriniz teste girer. Maddi zorluğa düşersiniz, sıkıntı yaşarsınız, değerlerle arasında gidip gelmeye başlarsınız. İşte o an kaybetmeye başladığınız an demektir yani. Öyle bir durumda sarılmanız gereken tek yer değerlerinizdir, başka bir şey değildir.